Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biz Soner, Dilan, ben çarşıya gidiyor. Böyle bir video başlatayım dedim. Şu asfalt da yapmadılar gitti vallahi.
Ya niye başlamıyor ya?
Neredeler ki Soner?
Ne bileyim, makine arıza yapmış herhalde şu.
Şu.
Evet.
Ay yavaş. Şöyle patates haşladıydım ya. Aldım kucağıma bir saklama kabına gide gide yiyeceğim. Bugün canım öyle istedi. <laughs>
Arabayı kirletecek.
Arabayı mı kirleteceğim? Sanki bir yaşında çocuğu.
Dökersen görürsün ama komple tıkarım ağzını.
Kendim temizlerim gibi.
<laughs> Ağzına komple basarım patatesleri.
Şöyle koyumuzu çekeyim. Soner'in yavaş gitmesinden faydalanayım.
Yola bak hele nasıl ya hızlı gidiyor.
Yavaş git biraz.
Ama bir yapılsın burada yüz sekseni görürüz. <laughs>
Yolumuz hep taş arkadaşlar. Taş, toz. O yüzden hızlı gittim. Arabanın içine doluyor hep toz toprak.
Hem içine dolu hem arkadan gelen adam ayıp.
Kim geliyor arkadan? Araba mı var?
Ya gelen olur toz duman. Ayıp olur, ben sevmem öyle. İkimiz tam gaz gidiyor. Duman çıkartır çıkartır.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, yünümüzü tarttırmaya geldik. Ondan sonra da şurada çırpılacakmış herhalde. Teyzemiz bir tartsın yünümüzü ne kadar gelecek.
Allah razı olsun. Ne iş yapıyorsun sen?
Ben ev hanımıyım. Bir yandan YouTube çekiyorum. Evime destek olmak için, eşime destek olmak için.
Olsun dört kilo.
dört kilo.
He.
Kilosu elli miydi?
Otuz.
otuz. İyi.
Elli olan çekme, bu çıkma otuz.
Ha, tamam. Çekme deyince nasıl oluyor teyze?
O ince oluyor, ince.
Hmm.
Onun kılı çıkar, alısma.
Ya kız para var mı çekecek?
Bu kimin?
Çek.
Ha.
Onlar şimdi bilek bilen de.
Biz ne zaman alacak bunları? Yunu ne zaman alırız?
Makinenin önünü kapat.
Gel de arkaya. Şu kız görsün bir şeyleri gel.
Teyze ne zaman gelelim yün almaya?
Şu değil misin?
Yok.
Hemen bekle yaparız. Gel şu tarafa geç de bak baksın ya.
İşimiz var da sanayiye gidip geleceğiz.
Dönüşte alalım, siz yapın.
Ha şimdi ben yapacaktım yavrum.
Hı hı. Yap gel gel altı.
Sen yaparken ben çekeyim seni.
Ha şuraya çek.
Altı.
Hı.
Sen hani döküldüğünü görmüyor bir şey görmüyor.
Bana gelir mi ya? Yün bana gelir mi?
Abi merak ettim de onlar diyor.
Ne ben merak etmiyorum.
Çıksın da dökerken bak, çıkarken çek. Aç makineyi, çıkarken çek.
Üstümüze yün gelir mi buradan?
Bana yün gelir mi?
Gel gel.
Üf, ben bir kaçayım hele buradan. Şöyle. Bugün de yün atmayı göstereyim size arkadaşlar.
Dedim de.
Oralar hep yün. Üf.
Zaten.
Nasıl toz kalkıyor? Bitti zaten.
Oğlum.
Bitti, yarısını attı. <laughs> Sen bir saat mi sürecek sandın sen de? Öf. Abu. <laughs> Nasıl çıkıverdi? <laughs> Bu bizim getirdiğimiz torbayı almaz Soner. Bir torba daha olacak bu da.
O torba alır mı abi hepsini? Alır.
Hı.
Taşımaya ölsün de başlıyor.
Teyzem sağ olsun bizim yünümüzü de dolduruyor arkadaşlar torbaya. Gidince basayım yastıklarımı. Ben de telefon var annem, video çekiyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün bir iki daha elbise deneyim dedim. Şöyle takipçimin önerisiyle Damla Giyim'e geldik.
Bak. Senin önceki elbise aldığın yer.
Gül arkadaşım. Aynen, ben önceki Medine'nin nişanındaki elbiseyi de buradan aldıydım.
Lacivert elbiseni.
Bakalım girelim neler varmış. Aldığımızda lacivert de tülüdü. Şu taraftan aldıydık biz o zaman.
Doğru.
Şu elbiseleri bize bir gösterebilir misin abla?
Beni çekecek mi?
Çekeyim.
Beni çekme o zaman. Gel Seda.
O zaman sonra sen sen geç.
Seda.
Şu baştaki var ya.
Hı, Seda çıksın. Ha?
Hangisi şu mu?
Abi tutsun o zaman ya. Çünkü bizim tutmamız pek şey olmuyor.
He sen. Hmm.
Ürünlerimiz ağır kalite.
<laughs> Denesem mi ki sonra iki üç tane deneyeyim.
Reklam olduğu belli oluyor o zaman bir sahne içinde göründüğümüz zaman.
Dene canım.
Hmm. Çok güzel duruyor ama fiyatı ne bunun?
Yani fiyatlarımız şu anda etiket yarısı bu modellerde.
Kampanyamız var.
Bu modelde aynen kampanyamız var.
Etikette ne yazıyor Soner?
yirmi beş kilo.
on dört bin yedi yüz elli, yedi bin beş yüze falan geliyor.
Hmm. Anladım. Çok güzelmiş ama.
Çok güzel bir model.
Aa, sen bununla ölürsün. <laughs> Bir saat ölürsün, yorulursun.
Ağır mı?
Abilerin hepsinde indirim var şu anda. yüzde yirmiden başlar yüzde elliye kadar.
Anladım.
Ay.
Sana yeşil de çok yakışıyor.
Tek fiyatla bir yerler var. altı yüz elli şöyle.
Şöyle çok güzel arkadaşlar abiyeler.
Oradan yeşile baksana.
Ben deneyeceğim zaten şimdi. Şöyle deneyeyim. Birkaç tane üstümde görsünler o zaman.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şöyle yeşil bir elbise denedim. Acayip hoşuma gitti ama biraz dar gibi oldu bana.
Ama hayatım bunlar böyle belden oturacak zaten.
Nasıl uzun? Hmm.
Şu kısmı şöyle oturuyor.
Acayip güzel elbise. Bunun fiyatı neydi?
iki bin.
iki bin T L. Çok da güzel. Fiyatı da güzel.
Şu anda iki bin liraya düştü zaten, kampanya bitiyor.
Hmm. Gıcır gıcır diyor taşlar. Çok güzel. Birkaç tane daha deneyeceğim. Bu da bir diğer elbisemiz arkadaşlar. Bu da yeşil. Bugün yeşilde, yeşilden gidiyor bakalım. Acayip hoşuma gitti ama bu da. Şöyle kolları falan. Bu da aynı iki bin T L mi?
Hı hı.
Hmm. Bunun üstüne şöyle yeşil bir eşarp ya da şal. Çok da güzel olur. Tabi altları kesilecek, topuklu ayakkabıyla bile bayağı uzun duruyor. Şimdi de şöyle kırmızı bir elbise denedik. Bu da çok güzel, çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sizce nasıl? Etekleri tüllü tüllü. Bunun paçası, aman paçası demiştim, altı yapılmış herhalde. Tam iyi yani. Şimdi de lacivert bir elbise denedim arkadaşlar. Bu da çok güzel, harika bir elbise. Nişanda da lacivert giydiydim. Tercihim bundan yana olursa başka bir rengini alırım inşallah. Şu elbiseler de çok güzelmiş arkadaşlar. Şöyle asayım mı? Soner olsaydı Soner de Dilan'a dondurma almaya gitti. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bunlar sizce nasıl? Dönüp dolaşıp bu renklere gidiyorum. Aynı laciverte gidiyorum. Nişanda da lacivert giydiğim için bu sefer lacivert tercih etmeyeceğim gibi. Şuna bakalım. Şu da çok güzel. Taşlı, acayip de ağır. Şöyle siyah. Siyah da çok hoşuma gitti. Şöyle yeşil var. Şurada koyu yeşil var. Her taraf abiye arkadaşlar. Abiye ihtiyacı olan, yakın zamanda düğünü olan, elbise almak isteyen herkes buraya gelebilir. Damla abiye. Damla giyim.
Bunlar ne kadarmış? on bir bin dokuz yüz yarı fiyatına geliyor yani. Her şey yarı fiyatında. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Sonra da çıkalım. Şu da çok güzel. Bir de bundan deneseydim. sekiz bin iki yüz elli. Yarı fiyatı işte. Hepsi yarı fiyatı.
Evet arkadaşlar. Nurdan otuz beşinci elbisesini deniyor.
otuz beş değil. altıncı mı oldu?
Soyadı yeşil giymiş.
Şimdi de yeşil tüylü müylü bir elbise denedim arkadaşlar.
Ya torba giysen yakışır hatun, hiç şey yapmaya gerek yok.
Çok güzel. Ablamla da konuştum. Yurt dışından direkt uçağla buraya ineceğimiş.
Çok yakıştı.
Nasıl iyi elbise? Bir de kafama uygun şey olsaydı.
Onu sen ayarlarsın.
Öteki elbiseye geçelim bari. Yoruldum acayip.
Burası Aksaray merkezde Damla Damla
Damla abiye.
Damla abi.
abiye kıyamet gibi elbise var arkadaşlar. Her renk, her çeşit mükemmel bir yer. Buraya gelip bizim adımızı verirseniz yardımcı oluyor arkadaşlar.
Ne oldu kızım?
Kilolu değil mi anne? Arayabilirsin benden.
Poz.
Yok kızım, iyice yoruldum anne.
İstersen tabii.
Poz ver.
Şöyle şimdi de siyahlı.
Şöyle bir O dönüş yap hele hatun.
Normalde dört bin iki yüz lira o. Sana üç bin lira yaparım.
Dur döneceğim şimdi. Şöyle çok güzel bir elbise arkadaşlar. Benim hoşuma gitti.
Çok poz. Senin de o...
Sonra abartılı diyor da hiç abartılı değil sonra.
Sen düşersin onunla oynarken.
Böyle mi gideceğim düğüne sanki de kesecekler altını.
<laughs> Yo, güzel de ne bileyim.
Vallahi çok güzel.
Ablacığım sen bir bu tarafa gel.
Babanın yanına geçeceğim mi?
Dilan gel aşkım.
Son olarak şöyle bir elbise denedim arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bu da hoşuma gitti.
Şeyden kumaş şeye gitsin ya. Ee, şu şey var ya, düğün dernek.
Ben de bana diyor sana.
Aynen götürsün elbise yanında. Aynı o tüller var ya orada.
Biraz ağır ama olsun, altı kesilince tam düğünde giymelik.
Dur ben geleyim, o bilemez. Salak bilemez, dur.
Gidikten sonra o tuttuğun yeri kesip sofra bezi olarak kullanabilirsin.
Olur.
<laughs> Yok güzelmiş. Re- rengi çok güzel rengi.
Kendine elbise giyelim. Hmm.
Da biraz bol.
Oh. kırk iki beden de kırk mı olacak o zaman?
Aynen bedenini ver, veririm, sıkıntı yok.
Daha ben yeşil. Yeşil sevdim.
Yeşil verelim mi sana, ister misin?
Hı.
Nokta kokar.
Sonunda evimize geldik arkadaşlar.
Eyvah. Daha ne dedim?
Yasin sen onları al.
Anne daha ne dedim?
Şöyle bir tane sac aldım. Ekmek sacı.
Tek tek çıkarayım, sen de tanıtımını yap.
altı yüz elli liraymış ekmek sacı.
Ne dedim anne? Daha ne dedim?
Ne dedin bilmiyorum ki. Bir tane de ekmek al, ekmek tahtası aldım arkadaşlar.
Ne dedim daha ne?
Bilmiyorum annem. Dur bu konuşayım, sen ondan sonra konuş.
Şimdi Dilan mahvetti bunu yıkayalım.
Kokoli. Kokoli, kokoli, kokoli.
Ekmek tahtası iki tane daha alacaktım arkadaşlar. Arabaya sığmadı, o yüzden alamadım.
Kokoli, kolo.
Öb- öbür gittiğimizde onu da alırım. Ekmek tahtaları da sekiz yüz elli liraymış.
Ne bak.
yüz lira indirebildik anca. yedi yüz elli T L'ye aldım.
Evde, evde vereceğim, evde var daha güzeli var.
Şu robotu diyordum arkadaşlar ben. Robotum bozuldu diye. Şurasının şeyi yok, makinesi yok.
Robot mu?
Onu da sorduk bugün Arçelik'e. O da iki bin dokuz yüz elli lira dedi.
Yenisi üç bin lira zaten.
Yenisi zaten elli lira daha koyup yenisini alayım dedim ben de sonra. <laughs>
Dilan şunu götür. Ha kızım benim oğlum.
Anne babaannemden tabletimi alayım mı?
Eymen almıştır tableti. Eymen yukarıda herhalde, koş sen. Şöyle sacımızı götüreyim, şu çardağa asayım. Tahtayı da ben getiremem sana, hep sen getir. Buraya buraya. Tuyuklar da bizi bekliyor. Rüzgar ne kadar rüzgar olursa olsun arkadaşlar. Getiriyor bütün pislikleri kumaşın önüne biriktiriyor.
İ- İki tane de burada. Bir tane.
<laughs> Her geldiğinde tık tık vuruyor. Niye Dilan onu? Koyuna da çıkalım, tavuklar geliyor, koy. <laughs> Bak nereye kaçıyor? Dilan bir tane de o tarafta var, bak hele.
Ne tarafta?
Bir o tarafa yumurtlamışlar, bir o tarafa yumurtlamışlar. Hadi ikisini de al gel kızım. Şş, çıkma. Çıkma. Öbürünü de al gel.
Tavuk kaçtı kızım.
Abi tavuk da çıkmış bile. Bak. Koşarak geliyor. Bir.
Motorlara parçalayıp da vereydim.
Ama anne bir tane daha burada.
Onu kapatalım kızım. Sür. Sür de kapatalım Dilan.
Hop hop hop.
Oha kanat.
Ben sacın büyüğünü alayım dedim arkadaşlar. Sonra bu tandırın ağzına tam olur dedi. iki yüz lira daha verip büyüğünü alsaydık keşke. Öteki de sekiz yüz elli liraydı. Denesin bakayım içine mi düşecek, iyi mi olacak?
Nasıl yapalım?
Daha onun ağzı yapılacak sonra ama.
Yani yukarıya doğru kalkacak bak.
Baba şunu da açayım, şunu da.
Atma kızım.
Bak şöyle olacak.
Olmaz bence o. Ha, gerçi bilmiyorum da. Tandırın ağzı yapılmayınca belli olmaz ki.
Yani ağzı yapılacak, içten yapılacak, dıştan değil. Şuraya göre ölçmemiz lazım.
Hmm.
Bak. Şöyle. Hatta dur yapılmış gibi göstereyim sana.
<laughs>
Gördün mü?
Ne bileyim.
Muhteşem ötesi. Ben böyle
Bilmem, belli olmaz bana gerçi. Arabaya atarık geri iki yüz lira daha verip üstüne alırız o büyüğü ya. Bir şey olmaz.
dedim adama değiştiririz ya.
Ee, abi söyledi zaten olmazsa getirin diye.
Hı hı. Yani ondan da
Bak bak bak. Ama şunu.
Oraya koyuver sonra öyle. Ne oldu? Üstünü değiştirsene oğlum. Evimize çıktık arkadaşlar. Mantı yapacağım. Canım mantı istedi. Salata yapan mı ben mi yapayım? İki üç salatalık buldum aşağıdan bahçeden. Salatalık, salatanın içine doğrayayım da akşam yemeğimizi yiyelim. Şuradan bir soğan verelim oğlum. Böyle salatalığı, domatesi, soğanı küçük küçük doğradım da ekmeğe dürüldü mü bir güzel oluyor arkadaşlar. Bir hoşuma gidiyor. Çarşıyı gezdik dolandık. Ekmek sacı aldık. Bir daha aldım. Bir daha getir oğlum. Sac aldık. Sonra tahta aldım. Elbiseye baktık. Bugün gezmezi, gezmediğimiz yer kalmadı. Kafam da bir döndü arkadaşlar. Ne o? Kafam acayip şekilde döndü. Bir de ağrıyor. Bir de sinir oldum. Stres yaptım. O yüzden iyice bir hoş oldu kafam.
Ne elma aldım.
Tamam anneciğim, haydi içeri. İçeride ye haydi. Elbiseciye girdik arkadaşlar. Düğünümüz de yaklaşıyor zaten. Hem bir fiyat alalım dedim. Hem de elbiselere bakayım. Belki deneyim. Hoşuma giden olursa ablam da gelince beraber giderik. Oradan alırız. Hem ona resim çekeyim dedim elbise üstümdeyken. Hem de böyle bir değişik değişiklik olsun dedim. Hem dükkanı tanıttım işte. Hem fiyatlara baktım. Fiyatlarda bazıları iyi fiyatları, bazıları da normal. Normalin üstünde olan da var. Çok da güzel abiyeleri var, kıyafetleri var. Hoşuma gitti yani birkaç tane. Seçeneklerim arasında var birkaç tanesi. Ama oraya girdim. Yasin.
Oraya girdim, çok güzel ilgilendiler, karşıladılar ama elbise almaya gelince konu abla al, ne olur al, lütfen al, ne bileyim şöyle. Sürekli al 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 dediler dediler. Şöyle altı tane mi yedi tane mi elbise denedim. Hem yoruldum o elbiseleri denerken. Bir ara dışarıya çıktım hava alayım diye. Nefesim daraldı. Al sürekli al diyorlar. Şu da güzel şundan da al. Bu da güzel bundan da al. Beni acayip şekilde daralttılar orada. Dışarıya çıktım. Bir iki soluklanayım nefes alayım diye aşağı taraf basık bastı beni iyice. Kapının önüne oturduydum. Soner'den Dilan da dondurma yiyormuş orada. Onlardan oturayım nefes alayım diye oturdum işte. Bu sefer de hepsi birden kop kopandan dışarıya geldiler. Abla niye çıktın? Abla niye çıktın? Niye elbise almadın? Düğünümüze daha dedim var üç hafta var, iki üç hafta var dedim. Düğüne yakın gelirim bir tanesini alır giderim dedim. Ablamın, ablam da alacak zaten iki tane elbise dedim. Olsun diyor sen şimdiden al hazır olsun. Sen şimdiden al hazır olsun. Öyleliğine aşağı indim birkaç tane daha elbise denedim işte. Yukarıya çıktık bu sefer de elbiseye kasayı el, elbiseyi kasaya getiriyorlar. İlla al illa al. O kadar canım sıkıldı ki vallahi. Stres yaptım orada kendi kendime. Sanki o dükkandan çıkamayacakmışsın gibi oldu. O kadar baskı yaptılar ki. Elbiseyi al, elbiseyi al diye. Almazsan diyor kapora bırak diyor. Belki fiyatlar bu fiyatlarda kalmaz diyor. İlla kapora bırak. Benim de hiç sevmediğim bir şey ısrar. Is, bana ısrar edilmesini hiçbir şekilde sevmiyorum. Ne tehdidi seviyorum arkadaşlar, ne ısrarı seviyorum. Ben ne yapacağım? Gidip paramı alacağım, dükkana gideceğim, elbiseyi beğeneceğim. Ondan sonra ben şunu aldım deyip çıkacağım. Hiç kimsenin benimle ilgilenmesini istemem bir mağazaya girdiğimde. Hele bir de böyle ısrar diyorlar ya illa al illa al diye o kadar çok bunalıyorum ki. Bugün onu yaşattılar bana. Daha kafamın ağrısı geçmedi inanın. Çok canım sıkıldı. Acayip canım sıkıldı. İlla al diyor, ısrar diyorlar. Belki diyor, belki durumum yok. Belki para, şimdi elbise alacak param yok. Belki başka zaman almak isteyeceğim. Hiç o taraflarını düşünmüyorlar. Sadece al, al, al. Ama elbiseleri çok güzeldi. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Düğüne yakın giderek ablam gelince oyunla beraber alırız. O istediğini alır. Ben de istediğimi alırım. Ondan sonra düğünümüze hazır oluruz.
Müziği baban mı dinliyor? Kim? Eymen mi? Yastıklarımızın yününü de sabah doldurayım arkadaşlar. Şimdi hem kafam ağrıyor hem yorgunum. Hem de hiç yastık dolduracak halim yok. Akşam oldu zaten. Yemek yiyip uzanıp dinleneceğim. Böyle bir elbise satma şekli yok. İlk defa gördüm. Resmen beni bunalıma sokacaklardı orada. Bilmiyorum, siz de benim gibi misiniz? Böyle strese, sıkıntıya gelemiyor musunuz elbise denerken? Elbise konusunda aynı fikirde miyiz arkadaşlar bilmiyorum. Ay. Biber aldım dört kilo kadar, melemenlik yapacağım. Bakayım yarın mı yaparım onu da, yarın akşamüstü mü yaparım. Ona göre videomu da çekerim zaten.